Yakın gelecekte Amerikan hükümeti toplumu sıfırlamak amacıyla ülke genelinde kimyasal bir saldırı başlatır. Bu saldırı sadece birkaç dakika içinde milyonlarca insanın ölümüne yol açar. Ardından hükümet düzeni sağlamak için hiçbir adım atmaz ve hayatta kalanların önünde iki seçenek kalır. Ya bölgeleri ele geçirmiş, sürekli çatışma halinde olan çetelerden birine katılmak ya da evciller olarak adlandırılan ve sadece barış içinde yaşamak isteyen gruba dahil olmak. Saldırının üzerinden birkaç ay geçtikten sonra evcil bir çift olan Mark ve Nina, Nina'nın ailesini bulmak için Milwaukee'ye gitmeye hazırlanmaktadır. Arabalarına eşyalarını yüklerlerken Mark'ın arkadaşı yoldaki tehlikelere karşı onu uyarır. Ancak Mark, Nina'ya destek olmak zorunda olduğunu söyleyerek gitmekte kararlıdır. Çünkü saldırıdan önce boşanmayı düşünmelerine rağmen hala onu sevmektedir. Yolculuk sırasında arabada radyoyu açarlar. Spiker, evcillere otoyollardan uzak durmalarını, keskin nişancılara karşı dikkatli olmalarını ve çarşaf çetesi üyeleri oldukları için çarşaf giymiş herkesi gördüklerinde vurup öldürmelerini hatırlatır. Bir süre sonra arabanın motoru arıza yapmaya başlar ve çift terk edilmiş bir tamirhanede durur. Mark aracı tamir etmeye çalışırken üç adam dükkana girer. Çiftin arka odada olduğunu fark etmezler. Mark sessizce arabaya geri dönmeye çalışırken birden dükkana hızla bir kamyon girer. Kamyondaki çarşaf çetesinin üyeleri ateş açarak içerideki üç adamı öldürür. Mark arabayı çalıştırmaya uğraşır ama birkaç deneme başarısız olur. Çıkardığı ses çetenin dikkatini çeker. Neyse ki sonunda motor çalışır ve çift tam zamanında oradan uzaklaşmayı başarır. Radyoda çarşaf çetesinin başka bir grup olan çivicilerle savaş halinde olduğu öğrenilir. Öğleden sonra geceyi geçirmek için terk edilmiş bir eve sığınmaya karar verirler. Nina yiyecek ve malzeme ararken Mark evin odalarını kontrol eder. Yatak odasında vahşice saldırıya uğramış ve parçalanmış halde ölmüş bir çift bulur. Kan izleri her şeyi ortaya koymaktadır. Mark son bir merhamet göstergesi olarak cesetleri örter. O sırada Nina eski bir telsizle annesine ulaşmaya çalışır ama karşılık alamaz. Gece olduğunda Mark haritayı günceller, ardından Nina ile birlikte uykuya dalar. Ancak farkında olmadan dışarıda gizlice onları izleyen bir adam vardır. Ertesi sabah gece boyunca onları izleyen adam ve arkadaşı bir grup çivici tarafından yakalanır. Çeteciler ellerindeki testereyle onları öldürmekle tehdit eder ve bir kadının nerede olduğunu söylemelerini ister. Korkuya kapılan adam Nina'nın nerede olduğunu anlatır ama buna rağmen hem kendisi hem de arkadaşı kurşuna dizilerek öldürülür. Birkaç dakika sonra çift motosikletlerle eve yaklaşan çivicilerin sesini duyar. Nina hızla çatı katına kaçar, kulaklıklarını takar ve olacakları duymamaya çalışır. Çiviciler evi aramaya başladığında Mark sessizce elindeki tornavidayla dolaşır. Birini arkadan kafasına saplayarak öldürür.
Ardından çivici Dean'le boğuşur ve karnına sapladığı darbeyle onu yere serer. Son hamleyi gözüne indirerek Dean'i de öldürür. Bunun ardından çift arabaya binip oradan uzaklaşır ama farkında olmadan hala biri onları izlemektedir. Yolculuk sırasında radyoda yeni bir haber duyarlar. Kiraz çetesinden bir kadın sokaklarda kadınları kurtarıyor ve önüne çıkan herkesi öldürüyordur. Çift yol üzerinde bir süpermarket bulur ve malzeme almak için durur. Ancak içeride silahlı bir adamla karşılaşırlar. Korkuları uzun sürmez çünkü adam maskesini çıkarır ve Mark'ın elini sıkar. Adı Nathan'dır ve onları bir süredir gözlemlediğini, dost olup olmadıklarını anlamak istediğini söyler. Tam sohbet sürerken bir araba yaklaşır. Üçlü hemen rafların arkasına saklanır. Çiviciler markete girip Nina'yı aramaya başlar. Ancak birkaç adım atmaya fırsat bulamadan hepsi tezgahın arkasına gizlenmiş Nathan'ın oğlu Steven tarafından vurularak öldürülür. Bu olaydan sonra Nathan çifti akşam yemeğine davet eder. Hep birlikte Nathan'ın çekiciyle arkadan Mark'ın arabasını sürükleyerek oradan ayrılırlar. Çift, Nathan'ın arabasıyla otoparktan çıkmak üzereyken yolları Plowboys adıyla bilinen bir çete tarafından kesilir. Liderleri Jim, bölgede devriye gezdiklerini çünkü kumarbazlar çetesinin yakınlarda olduğunu söyler. Kumarbazların kamyonunda Betsy adında bir kadın tutsaktır ve Jim, onun radyoda bahsi geçen kiraz olduğunu açıklar. Ancak bu sırada gözünü çoktan Nina'ya dikmiştir. Steven tetikte bekleyip silahını doğrultsa da Nathan'ın Jim'le iyi ilişkileri vardır. Bu sayede yolu açmaları için onları ikna eder ve grup yoluna devam eder. Fakat fark etmedikleri şey Dean'in aslında hala hayatta olduğudur. Daha sonra Nina ve Mark, Nathan, karısı ve iki çocuğuyla akşam yemeğine oturur. Sofrada Nina ile Mark arasındaki gerginlik belli olurken Nathan ve eşi birbirlerine sevgiyle davranır. Hatta birlikte dans ederler. Ancak yemekten sonra Nathan, hamburgerlerin insan etiyle yapıldığını itiraf eder. Midesi bulanan Mark, Nathan'dan bu gerçeği Nina'ya söylememesini ister ve hemen gitmek istediğini belirtir. Ne var ki Nathan, onları ölümle tehdit ederek evde kalmaya zorlar. O sırada Dean eve girer ve Nathan'ın kızını kalkan olarak kullanır. Nina ve Mark'ı ister. Nathan hiç düşünmeden kızını kurtarmak için onları vermeyi kabul eder. Dean kızı öne doğru iterken Steven gizlice arkadan dolaşır ve Dean'in ayak bileklerini keser. Dean yere düşer ve silah ateş alır. Kurşun Nathan'ın eşini öldürürken Mark Nina'yı çekip götürür. Steven ise Dean'in üzerine atlar ve defalarca bıçaklamaya başlar. Dean silahına uzansa da evde çatışma devam eder. Dışarıda Mark ve Nina birkaç el silah sesi duyar ama arkalarına bakmadan Nathan'ın arabasıyla kaçıp uzaklaşırlar. Yola çıktıklarında Nina artık Mark'la birlikte yolculuk etmek istemediğini söyler ve çift tartışmaya başlar. Bu sırada kumarbazlar çifti görür ve bir çark çevirir. Çark kafatasında durur. Bu, keskin nişancının ateş etmesi gerektiği anlamına gelir. Kurşun Nina'nın omzuna isabet eder. Mark hemen arabayı geri çevirir ve kasabaya dönmeye karar verir.
Bu sırada Nathan, Jim'i arar ve çifti ona verebileceğini söyler. Jim heyecanla adamlarını bulmaya gider fakat hepsini ölü halde bulur. Tam o sırada Betsy elindeki demir boruyla Jim'in kafasına vurup onu bayıltır. Ardından çetenin esir tuttuğu tüm kadınları serbest bırakır. Masadaki silahları alır ve bir polis arabasına binerek oradan uzaklaşır. Kısa bir süre sonra Betsy, bagajdaki Jim'in çıkardığı seslerden rahatsız olur. Arabayı durdurur ve onun bacağına ateş eder. Tam o sırada ormanda bir şeyin hareket ettiğini fark eder ve anahtarlarını bagajın kilidinde unutup peşinden gider. Ertesi sabah Nina omzunda bir bandajla bir kulübenin içinde uyanır. Mark yanında değildir. Sadece yemek aramaya gittiğini söyleyen bir not bırakmıştır. Nina binadan çıkmak istediğinde kapının tuzaklandığını belirten başka bir not bulur ve bu yüzden pencereden çıkar. Etrafta dolaşırken garajda bir araba bulur, yalnız başına kaçmaya karar vererek içeri girip çantasını toplar. O sırada başka notlar bulur. Birinde müzik dinlemesi söylenmektedir, diğerinde ise sevdiği şarkının bulunduğu plak işaret edilmiştir. Son notta ise Mark, ondan evliliklerinden vazgeçmemesini isteyerek özür diler. Suçluluk duygusuna kapılan Nina gitmekten vazgeçer ve kulübede kalıp sevdiği şarkıyla dans ederek bolca içki içer. Betsy onu bir süre izler. Nina ara verdiğinde arabaya geri döner ve sonunda Jim'i öldürür. Bu sırada Mark terk edilmiş bir eve girer ve başlarında torbalar olan iki tutsak bulur. Torbaları açtığında şok olur çünkü esirler Nathan ve Stephen'dır. Tam o anda William adında silahlı bir psikopat arkasında belirir ve Mark'a silahını bıraktırır. William şiddeti çok sevdiğini söyleyerek kölesi Büyük Bill'i ortaya çıkarır. Ona göre Bill ve Mark ölümüne dövüşmelidir. Aksi halde Nathan ve Stephen'ı vuracaktır. Mecbur kalan Mark dövüşmeye hazırlanır. İlk hamlede Bill'in kasıklarını tekmeler ama yumruğu bloklanır ve Bill'in yumruğuyla yere yığılır. Ardından Bill, Mark'ı oradan oraya savurur, karnına tekmeler indirir ve boğmak için boynundan kaldırır. William bu şiddeti zevkle izlerken Mark kafa atarak kurtulmayı başarır. Fakat Bill hemen tekrar yakalar ve onu mobilyalara fırlatır. Sonrasında Bill, Mark'ın boynunu kırmaya çalışırken Mark onun kolunu ısırır. Bill öfkelenip onu William'ın üstüne fırlatır. Bu kez Mark, William'la silah için boğuşmaya başlar. Çatışma sırasında silah patlar ve kurşun William'ı öldürür. Bunun ardından Mark, Nathan, Stephen ve hatta Bill'i serbest bırakır. Her biri kendi yoluna gider. Mark kulübeye döndüğünde Nina'yı kanepede uyurken bulur ve onu yatağa taşır. Daha sonra Nina uyanır ve Mark'ı silahıyla atış talimi yaparken görür. Ondan kendisine de silah kullanmayı öğretmesini ister. Onlar bununla meşgulken Betsy gizlice kulübeye girer ve Nina'nın düğün yüzüğünü bulur.
Atış taliminden sonra Nina, Mark'ı garaja götürür ve bulduğu arabayı gösterir. Mark, gençliğinde aynı modelden bir arabaya sahip olduğu için duygulanır. Eski günleri hatırlayan çift, arka koltukta birbirine yakınlaşır. Ancak tam o sırada kumarbazlar gelir çünkü bu araba aslında onlara aittir. Çift hemen yakalanır ve çark çevrilir. Çark maçada durunca Nina ve Mark kafeslere atılır ve kumarbazların merkez üssü olan moteldeki karargahlarına götürülür. Ortalık tam bir kaostur. Her köşede insanlar içki içmekte ya da kavga etmektedir. Resepsiyon görevlisi isimlerini alır ve evli olduklarını fark edince onları Yılan Gözleri adlı odaya gönderir. Burada bir sunucu bahis toplamaya başlar. Çift ellerinden biri sandalyeye bağlanmış haldeyken diğer elleri masadaki tabancalara matkapla sabitlenir. Silahların her birine tek kurşun yerleştirilir. Bu, Rus ruleti oynayacakları anlamına gelir. Sunucu, komut verdiğinde ateş etmezlerse silahlara iki kurşun daha ekleneceğini söyler. Eğer altı raundu sağ salim atlatırlarsa serbest kalacaklardır. Mark, Nina'ya hiç tereddüt etmeden tetiği çekmesini söyler. Ancak Nina pazarlık yapar. Mark'ın silahına üç kurşun daha konulması karşılığında oyunu yalnızca iki round oynayacaklardır. Sunucu bunu kabul eder. Kurşunlar yerleştirilir ve oyun başlar. Kumarbazlar geri sayar ve her iki tabanca da ateşlenir ama kimseye isabet etmez. Ne yazık ki ikinci turda Nina'nın tabancasındaki tek kurşun patlar ve Mark'ın omzuna saplanır. Bu sırada Wanda bahis parasını isteyen başka bir kumarbazla kavgaya tutuşur. Sunucu onları ayırmaya çalışırken dikkatini kaybeder. Nina bağlarını zorlayarak sonunda bir elini kurtarır ve sunucunun çizmesindeki silahı kapar. Adamı iki kez vurur, ardından masaya ateş ederek Mark'ın da bağlarını çözer. Yaralı Mark'ı kaldırıp desteklerken Nina silahı tehdit unsuru olarak kullanır. Yardım isteyen sunucuyu da tekrar vurup öldürür. Wanda intikam ister ancak odada silahlı kimse yoktur. Bu yüzden şimdilik çiftin gitmesine izin verirler. Fakat Nina ve Mark çıkar çıkmaz Wanda ve diğerleri silahlarını almak için koşar. Çift çalışır durumda bir araba bulmaya çalışırken çatıda keskin nişancılar ateşe hazırlanır. Ancak tam o anda Betsy ortaya çıkar ve nişancıları öldürür. Nina ve Mark bir arabayla hızla uzaklaşır. Wanda ve çetesi arkalarından kurşun yağdırsa da hedefi vuramaz. Sinirlenen Wanda yanındaki bir adamı yumruklayarak öfkesini çıkarır ve ardından Nina'nın peşine düşeceklerini açıklar. Birkaç saat sonra Mark kendini Nina'nın çocukluk evi olan Milwaukee'de bulur. Komşular Nina'ya babasının bir hastalıktan öldüğünü, annesinin ise kocasının yanına gitmek için kendi canına kıydığını söyler. Ellerinde buna dair bir mektup da vardır. Nina mektubu okuduktan sonra komşularına banliyöde nasıl bu kadar huzurlu bir yaşam sürdüklerini sorar. Onlar da kumarbazların bazen saldırmaya çalıştığını, fakat arabalarla barikatlar kurduklarını, sırayla çatılarda keskin nişancı nöbeti tuttuklarını ve tel örgülere bağlı posta kutusuna gizlenmiş patlayıcılar yerleştirdiklerini anlatır.
Tuzakları incelerken Nina, ailesinin eski dostlarından Phil'le karşılaştığı için sevinir. Bu sırada Betsy de mahalleye gelir ve Nina'nın evinin karşısındaki binaya gizlenerek düşmanlara göz kulak olur. Bir süre sonra Nina, Phil'in telsizle konuştuğunu fark eder. Onu çağırmaya çalışınca Phil hızla kendi evine kaçar. Şüphelenen Nina gizlice onu takip eder ve Phil'in kumarbazlarla iletişimde olduğunu öğrenir. Çetenin çok yakında saldırıya geçeceğini de anlar. Tam o sırada sokakta küçük bir kız görür ve onu hızla eve çekerek içeri alır. Kumarbazların gelmesi an meselesidir. Nina, Mark'a bir silah verir ve kızı koru diyerek dışarı çıkıp savaşmaya hazırlanır. Kumarbazlar arabalarından inip etrafı kolaçan ederken Nina birden ateş açar ve birkaç kişiyi öldürür. Çete arabaların arkasına saklanarak karşılık verir, Nina ise siper almak zorunda kalır. Bu fırsatı değerlendiren Betsy makineli tüfeğiyle arka arkaya ateş açar ve kısa sürede bir sürü kumarbazı yere serer. Çetenin hedefi ona kayınca Nina cephanesini yenilemek için fırsat bulur. Ancak bir kumarbaz arkasından yaklaşır. Tam hamle yapacakken Mark pencerenin arkasından ateş eder ve adamı indirir. Buna rağmen Wanda pes etmez, savaşı sürdürmek ister. Betsy'nin mermileri biter ve saklanmak zorunda kalır. Nina ise sokağın ortasına kendi yaptığı sis bombasını atar. Bu sırada evin içinde bir çete üyesi Mark'a arkadan saldırır ve boğmaya başlar. Mark adamın maskesindeki boynuzu kırıp gözüne saplar, ardından üzerine atlayarak göğsüne defalarca bıçak indirir ve bu kez kalbinden vurduğundan emin olur. Nina dışarıda çatışmayı sürdürürken Betsy'nin vurulduğu ortaya çıkar. O anda Plowboys çetesi Jim'in intikamını almak için gelir fakat kumarbazlarla çatışmaya girerler. İki çete birbirine ateş ederken Plowboys'un kamyonu barikatları kolayca yıkar. Nina hemen tel örgülere bağlı patlayıcıyı aktive eder. Kamyon tellere temas ettiği anda dev bir patlama aracı havaya uçurur. Çatıda nöbet tutan komşu aşağıya inip son kumarbazı vurur. Ancak hemen ardından Wanda tarafından öldürülür. Evin içinde Betsy, Mark'ın yanına gelir ve Nina'nın düğün yüzüğünü ona geri verir. Tam o sırada Wanda içeri girer ve Betsy'nin kafasına ateş ederek onu öldürür. Mark'ı da vurmak üzereyken Nina aniden ortaya çıkar ve Wanda'yı öldürür. Artık tüm çeteler yok edilmiştir. Nina, Phil'in evine giderek onu da öldürmek ister ama Phil çoktan ölmüştür. Üzerinde bir çete dövmesi vardır. Masada babasının en sevdiği silahı görür ve onu yanına alır. Çıkarken küçük kızın Phil'in evine ürkütücü bir bakışla baktığını fark eder. Çocuklardan oluşan bir çete olduğuna dair söylentiler aklına gelir ve acaba onu o mu öldürdü diye düşünür. Daha sonra Nina babasının silahını Mark'a verir. Mark da karşılığında düğün yüzüğünü yeniden Nina'nın parmağına takar. Yaralarını atlattıktan sonra çift tekrar yola çıkar. Amaçları çete üyelerini avlamak ve diğer evcilleri korumaktır.